Nasıl başlasam konuyu bilmiyorum. İlk önce seni çok özlediğimi söyleyeyim. Baya oldu galiba gözlerini yakından görmeyeli. Günlerdir görüşemiyoruz. Gerçi yan yana gelsek ve ayrılsak. Daha bir dakika geçmeden özlemeye başlıyorum ya ben seni. Günler ne ki? Çocuk gibiyim hala beni bıraktığın günden beri. Gururumu bile annem topluyor ondan çoğu zaman ve sesini yükselterek bırakma şu umutlarını sağa sola diye kızıyor ara sıra. Neyse bunlardan bahsetmeyecektim sana. Hazırsan bir şeyler söylemek istiyorum. Şu an bunu dinlediğinde belki yanında olacağım, belki olmayacağım, belki hayatta olacağım, belki olmayacağım. Neyse yavaş yavaş toplayayım kendimi. Geldim yine huzuruna Sakın suratıma bakıp yine mi sen geldin deme. Kırma gururumu bu sefer. Birkaç bir şey söyleyip gideceğim zaten. Şimdi gözlerini kapatıp bir kez olsun hayalime ortak olmanı istiyorum. Başlıyorum evet. Evet şu an tamamen hazırım galiba. Şey benimle yaşlanır mısın? Evet evet benimle yaşlanır mısın sevgilim? Benimle bölüşür müsün hayatını? Ömrünü bana adayabilir misin? Bir masada yan yana otururken Canımı acıtır mısın ayağına ayağıma basıp Ne bileyim kocacığım ver misin mesela bakıp bana Aynı evde Aynı yemekleri yer miyiz karşılıklı Ve bir anahtarımız olur mu aynı kapıyı açan Mesela akşamları işten geç gelince Hesap sorar mısın bana Hani hep bahsederdin ya Ufak bir kızımız olsun diye onun ismini koyabilir miyiz beraber? Büyütür müyüz onu? Bir elinden sen, bir elinden ben tutup götürür müyüz bir yerlere? Aramızdaki en büyük kavga, kumanda için olur mu? Sade bir gün sabah erkenden uyanıp, temizleyelim derken evi, kirlenir miyiz beraber? Boyuyalım derken yüzümüze gözümüze bulaştırır mıyız? Şey ee bazen akşamları kıskanır mısın beni evde olmadığım için arkadaşlarımdan? Fırça atar mısın bir ton? Mesele öpmeye çalıştığımda kendimi affettirmek için istemiyor gibi yapıp bırakır mısın kendini kollarıma? En basitinden dolabını paylaşır mısın benimle? Bir tarafında senin bir tarafında benim üstülemin olduğu ya da daha önemlisi yatağını yastığını paylaşır mısın benimle? Bir çift yorganımız olur mu? Kızlığında elime verip salonda yatmamı söyleyeceğin kadar büyük. Ne bileyim işte, torunlarımız olur mu bir gün? Düşünsene. Bir gün bulunduğumuz yerden, çok uzakta kahve içerken seninle karşılıklı, hatırlar mısın bu dediklerimi? O Günde sana benimle yaşlanır mısın dediğimde, yaşlandım işte der misin? Kısası, özü benimle bir hayatı paylaşır mısın? Seni mutlu etmek için çabalayacağımı söz veriyorum. Hadi ver elimi omzuma yastan ve benimle yaşlan ne dersin? Yapabilir misin? Sahiden, sahiden yapabilir misin?